Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hele anlatın, ne diyorsunuz?
Oo gel. Kaynanan sevi gel seni gel.
Ya artık seviyor mu sevmiyor mu bilmiyorum abi.
Sevi sevi.
Sevir mi? Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Abi iyisin.
Oldu. Sen nasılsın? Tek başına takılıyorsun bile ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nerelisin?
Ben sizin plaka 62 mi şey mi?
Yok. Bizim plaka 58 de biz Erzincanlıyız.
Erzincan he. Eden ben komşu da Erzincan.
Neresinden?
Aa.
İspir.
Hiçbir. Yalnız mı takılıyorsun?
Da deyince adam belli oldu ki.
Daha bir iki daha konuşayım diyorsun he.
<laughs>
Ya iki tane taş koyaydın da şey yapaydın da.
Da deyince belli oldu. Hiç toprağım. Hiç kıvırma.
Ya gel gel kaynadı gel.
Biz de daha önce Erzurumluyduk, şimdi Erzincanlıyız.
Şimdi Erzincan ne?
Niye biliyor musun? Yazın biz Erzurum'a yaylaya giderdik.
Ya yoksa bu taraftan mı evlendin deli oldu?
Yok. Biz buralıyız da. Biz yazın Erzurum dağlarına gidiyorduk. Dağımız vardı.
He.
Şimdi dağı satın.
Abi sizin emekliliğiniz gelmedi mi ya?
Ben olsam olayım.
Olacaksın ama uşak var okuyacak galiba.
Ha.
Ha, aynı şeyler. Olsam bir dert, olmasam bir dert.
Sizin orada bir tane baraj vardı. Neydi o barajın adı?
Yusufeli Barajı mı?
Yok yok. Şeyde İspir'e giderken.
Buraya giderken abi ne baraj olacak ki? Bir sürü küçük solar barajlar var bir sürü de.
Yok mesela
Ben de 5-6 senedir sıktım oralardan.
Erzurum'a İspir'e giderken Aşkale'yi geçiyorsun.
Abi onun ismi unuttum ya.
Ne baraj?